Merhaba arkadaşlar. Bugün Ramazan'ın 3. günü. Abdülhamit Alp hediyesini hemen seçti.
Bu.
Bakalım hediyesinde ne çıkacak? Heyecanlı mısın?
Evet.
Aa, sürpriz kutusu çıktı. Hadi görevini de seç. Gel. Görevini seçmedin. Otur. Oradaki kavanozu ver anneciğim bana. Ağzını açalım onun. Heh. Seç bakalım görevini. Bakayım görevinde ne yazıyor bugün. Peygamberimizin sünnetlerini araştırın. Hangilerini yapıyorsunuz değerlendirin. Ben sana bazen diyorum ya bak bu sünnet diye. Hatırlıyor musun hiç? Bir tanesini söyle.
Sünnet.
Düğmeleri aşağıdan.
Düğmeler aşağıdan ilmekliyoruz.
O sünnetti değil mi?
Evet.
Sonra gel bir gel.
Geldim.
Ondan sonra oturarak su içiyorduk. Bu sünnet değil mi?
Evet. Bugün içmiştim.
Evet. Evet. Babası bugün evde Abdülhamit Alp'in. O heyecanla babasına gösterdiğin hediyesini. Şimdi bakalım içinden ne çıkacak?
Bakabilirim.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Aa, yine şey çıktı.
Ne?
Fırıldak. Bakayım. Aa, bakayım o ne, Yusufçuk galiba. Göster bakalım, sivrisinek mi yoksa?
Elimi yedi.
Fırıldağına bakalım, pembe çıktı. Evet arkadaşlar, sihirli kutumuzdan çıkanlar fırıldak, sakız ve sivrisinek. Aa, hadi arkadaşlarımıza görüşürüz yapalım. Bugünkü hediyemiz ve görevimiz bu kadardı arkadaşlar. Zaten ben Abdülhamit Alp'e sünnet olan şeyleri elimden geldiğince söylüyorum. Şu an aklımıza gelen birkaç tanesini söyledik. Abdülhamit Alp, senin aklına geliyor mu başka sünnet olan bir şey? Ben söyleyeyim mi? Uyurken sağ tarafımıza yatmak sünnettir.
Sol.
Sol tarafa yatmak sünnet değil. Peygamber Efendimiz gibi yatmak sünnettir. Ondan sonra ayağa kalk bir. Yatağa besmele ile girmek sünnettir.
Tuvalete sol ayakla girip sağ ayakla çıkmak sünnettir. Evimizden çıkarken besmele çekmek ve evimize girerken selam vermek sünnettir. Değil mi aşkım?
Evet.
Zaten Abdülhamit abi bunların birçoğunu biliyor. Mesela ayakkabı giyerken sağ ayakla giymek sünnet değil mi?
Sol ayakkabıyı.
Solla giymek sünnet değil. Ama sağ ayakla giymek sünnet.
Ama hayır. Sol ayakla da gitmesinler.
Sol ayakla da giyebilirsin ama o sünnet olmaz, tamam? Evet arkadaşlar, Ramazan'ın 3. gününden de hepinize selamlıyoruz. Allah'a emanet ediyoruz. Yarın görüşmek dileğiyle. Bay bay yap anneciğim arkadaşlarına. Ama bakarak yap. Üzülmesin.
Selamünaleyküm kanka.
Hay aleyküm selam. Bu ne güzel kelam.
Yoya kardeşlerime dedim.
Yaşasın İslam, dost olsun düşman.
Anlıyor.
Görüşürüz.